İki tane 3 puan kullandı. Bakalım ilk 3 puanı hangi gelin aldı? Dilan'ın verdiği iki tane 3'ten biri, hani bir, acaba hangi geline gitti? Çektik. İrem.
Dilancığım şimdi bir şey söyleyeceğim. Sen ilk tabağa dedin ki pilavı lapa olmuş ve ilk yorumunun başında da dedin ki ben lapa pilav sevmiyorum.
Evet.
Kesinlikle lapa pilava ama benim pilavım ona rağmen daha iyiyken sadece bir tık ben normalde tuzsuz yiyorum. Bu bana bir tık fazla derken neden bana 3'te ona şey aynı zamanda onun yağı daha fazlayken benim daha azken neden aynı puan?
Ya seninki de biçimsiz olmuş. Aynı tatları. Gerçekten aynı tatları. Biçimsiz olmuş yani.
Yani biçimsiz olduğu sadece şekli yüzünden mi bir puan kırıyorsun?
Sadece şekli yüzünden değil.
Ama sen ona yağlı diyorsun.
Ben buna normalde 2 verirdim. Ama bugün bonkerim. O yüzden bence sus otur.
Hayır sen ama ona diyorsun ki yağlı diyorsun. Yağlı sevmem diyorsun.
Bu da yağlı.
Hayır benim tabağımdaki yağlı onun yağı bir mi? Allah aşkına bir bakar mısın?
Ya gel ikisine de bakar mısın?
Bakar mısın?
İkisi de aynı yani.
Bakar mısın? Bak şuradaki yağla şuradaki yağ oranı bir mi?
O fazla fazla suyundan koymuş.
Su değil bak. Yağ dediğim budur. Yağ dediğim budur.
Bak su var, üzerinde yüzüyor yağ.
Bakar mısın? Hayır. Hayır. Bak, bak bunun da yağı çok fazla.
Biraz da su var.
Ama bak en az tabakta yağı en az olan benim tabağım.
Sen bonkörlüğüme dua et. Bugün 3 verdim. 2, bu tabak ikilik.
Çiğdemcim gerçekten.
Ama senin de bol tuzlu şimdi baktığın zaman. Zaten Dilan tuz sevmediğini söyledi.
Çiğdemcim
Sen dua et gerçekten o tabağa 3 verdi.
Ya 2 verirdim yani bu tabağa.
Bu masaya otururken ben sana 2 vereceğini düşündüm yani.
sen eltini değiştirmek isterken o kadar haklıymışsın ki şu an çok iyi anladım.
Evet işte bu puanları yaptığı için ben onu değiştirmek istiyorum.
Gerçekten doğru söylüyorsun çünkü hakkaniyetsiz bir puan.
Niye biliyor musun? Çünkü senin tabağına 2 vermesi, hatta 1 vermesi gerekiyordu.
Nesi var benim tabağımın yanlış anlama.
Bol tuzlu bir ürün. Ben ne dedim bu masaya gelirken?
Aşkım sen benim pilavımı yemedin ki bilmiyorsun. Bol tuzlu derken.
Kendin itiraf ettin ama ben bol tuzlu...
Ama ben bol bol tuz attım demedim ki biz normalde tuzlu yeriz dedim.
Biz normal şartlara göre tuzlu ve ben de ne dedim? Dilan asla tuzlu yemek yemez dedim.
Aynı şeyi Kübra da diyor. Ben normalde daha tuzlu yerim diyor. Ama diyor
Ben yerim dedim ama ben kendi damak zevkime göre yapmadım dedim.
Burada yemeği sen yemiyorsun ya.
seninki de daha tuzlu olmuş diyor.
Ya bir
Canım
Tamam.
restoranta gittiğinde biz tuzlu yiyoruz diye tuzlu mu getiriyorlar önüne?
ağır tuz etmişsin onu.
Hayır hayatım ama ben biz tuzlu yiyoruz diye değil. O tabakla bu tabağı kıyasladığımızda sen yağ oranına kötü dedin.
Bu tabakla bu tabağı kıyasladığımızda bu tabak 2, bu tabak 3. Bu tabağın özür dilerim hakkını yedim.
Aşkım o zaman iki verseydin.
Keşke 2 verseydim.
Verseydin o zaman hakkaniyetli yani yorum yaptıysan
Dilan işte bunu yapma, ver 2'yi ver ya.
Ben
ona göre
Elenmek mi
neyi göz önünde bulundurdum?
davransaydın.
istiyorsun ya?
İkisinin de eksikleri var. Neyi göz önünde bulundurdum biliyor musunuz?
Ya zaman yok. İkisi de çok fazla köfteleri pişememiş. Bunu göz önünde bulundurarak hiçbirinde doğru düzgün pişmemiş.
Ama ne yapmaya çalışıyorsun?
Pişmemiş değil.
Ben de diyorum ki bak sen daha gelmeden masaya dedim ki İrem'in tabağına %1 milyon 2 verecek Dilan. Çünkü tuzlu yemek yemiyor dedim. Gittin hiç hak etmeyen tabağa gittin 3 puan verdin ya.
Ya o kadar uğraştı, emek verdi diye 3 vermiş. Çok da şimdi abartma
Ya emek için.
Ama hayır
bence.
Gerçekten bugün ilk gün diye.
tamam da biz de emek biz de veriyoruz canım.
Sen öyle düşündün diye yani.
İrem'in tabağı yenmeyecek bir tabak değil ki.
Allah Allah bir tek o, siz mi emek veriyorsunuz?
Evet, Tülin abla da yedi aynı tabağı. Bayıldı.
Bayıldı mı?
Aralarında en güzel benim tabağımdı.
Demek ki tuzlu seviyor kadın.
Tuzdan bayıldı.
Evet, onu diyorum. Ama sen tuzsuz seviyorsun diye.
Ama benim damak tadıma göre ya.
Tamam.
Jüri benim burada.
Tamam.
Yani benim damak tadıma göre.
İremciğim, hata yapıyorsun. Ağı tuz yapmışsın. Kendi tabak zevkine, damak zevkine göre yapmışsın. Burada biz yemiyoruz, biz puanlamıyoruz ya. Görümcelere göre puan damak zevkine göre yapman gerekiyor. Tamam, hepsine eşit miktarda yapamazsın. Kimi tuzlu sever, kimi tuzsuz sever. Orta hallice bir şey yapacaktın. Onu da becerememişsin. Gene şükür et ki 3 verdi. 2 puan bile verseydi, hatta çok tuzluysa, bilmiyorum tadını da, çok tuzluysa 1 puan bile alabilirdin yani.
Ben Fatih Ürek'e söylerim hani bu çok tuzlu gelir Dilan'a diye. Belki onu bile teklif edebilir diye düşündüm. Gitti 3 verdi.
Yani bilmiyorum.
Çiğdem, şu an sana hak veriyorum eltini değiştirmekle.
Efendim canım.
Dilan'a kız şey yapıyordum ama senin eltin gerçekten damak tadı yok.
Valla ben Fatma'nın...
Gerçekten diyecek kelime bulamıyorum
Kesinlikle katılıyorum.
Hayır, ben katılmıyorum.
yani.
Kesinlikle katılıyorum.
Hayır, o kadar da değil. Buraya ekip halinde geldilerse ekip halinde de giderler. Ne demek ya?
Ben de bunu savunuyordum ama
Ayakkabı değiştirir gibi. O zaman biz de görümce değiştirelim.
ilk başta geldim, ben de bunu
Bence sen
Ben de evet
savundum.
baştan değiştirmen lazım Tülin.
Ben de ilk baştan beri bunu savunuyordum. Ekip geldiler, ekip gitsinler. Ama hakkaniyetsiz bir yorum yapılıyor.
Hayatım puanın öyle geldi diye şimdi olmaz şimdi.
Hakikaten bak anlamıyorsun.
Bu da haklı bir yorum olmaz.
Aşkım, aşkım hayır bak. İlk baştaki tabağa dedi ki çok yağlı, patlıcanları çok yağ çekmiş, pilavı lapa. İlk baştan da
Seninki de aynı yağ çekmiş, aynı ben aynı dedim hepsi.
hayır aynı demedin. Şöyle bir şey var. Benimkindeki yağla o tabaktaki yağ bir değil.
Ya
Sen aynı tabağı bir tutamazsın.
İrem,
altına yağ dökmüşler diye, sosundan
Hayır arkadaşım.
biz burada çok güzel olmuş deyip de bayıla bayıla yiyip de iki verdiklerini bile gördük.
dökmüşler diye.
Evet, evet.
Gerçekten şu an evet.
Fatma'nın görümcesinde gördük.
Bence hiç araştırma yani, hiç yorum yapma.
Tülin.
Biz bunları gördük.
Sana bir şey söyleyeyim mi Fatma? Sen Çiğdem'e diyorsun ya eltini değiştir diye. Esas değiştirmek, hayır,
Hiç lafını direkt sana ben iade edeyim. Sen bu konuya giremezsin.
Valla ben o lafa geleceğim.
değiştirmek isteyen, istemesi gereken biri varsa o da sensin hayatım.
Hayır.
Görümceni
Gayet
Bunun karar...
değiştir.
Bir saniye.
memnun canım.
Çünkü hepimizin ruh sağlığını bozdu, psikolojisini bozdu.
Sen de bizim ruh sağlığımızı bozuyorsun. Git o zaman buradan.
Sen benim değil, yorumlayan o.
Benim görümcemi değiştirip değiştirmeyeceğimin kararını sen veremezsin.
Ben sana fikir veriyorum.
Biz buraya birlikte geldiysek biz...
Verme fikrini. Fikrin sende kalsın.
Tamam ama
Niye?
Aklın kendine cırcır böceği gibi ötüp durma boş boş.
Gayet özgür irademle fikrimi sunabilirim hayatım.
Fatma benden gayet mutlu.
Kübra konu benim değiştirip değiştirmemem onların bana akıl vermesi ya.
Kızlar,
Tülin abla ben senin yerinde olsam kalkar buradan giderim zaten.
Neden?
Hani bana kalkıp kimsenin canım sen git demesine gerek yok.
Aklı başında bir bireysin ya. Ben senin olsam Fatma'yı yakmak için buradan giderim. Senin verdiğin puanlar yüzünden zaten herkes yanıyor. En başında Fatma yanıyordu bu hafta.
Cuma günü 5 verirken yanmıyordu da şimdi mi 3 verince yandı Çiğdem?
Senin pemben değil, yanındakini düşün.
Sizin görümceleriniz de aynı yaptı tatlım.
Gayet mutlu.
Sadece benimki değil.
Sabaha kadar dır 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 bir de yüksek sesle herkesi rahatsız ve taciz edecek şekilde kavga ediyorsunuz. Onu bunu bilmem. Gelinin gitmek istiyorsa git ya. Sen de git. Demek ki gelinin yemek yapamıyor. Burada mutsuz. Al git yuvasına çocuklarına dönsün ya.
Canım benim, biz niye gidelim?
Git yemek için, para için, 2 puan için kavga ediyorsun.
Buyur yol açık. Ahdettim sana, ahdettim. Ben buradan, Meltem, ben buradan seni göndermeden gitmiyorum.
İstediğin kadar et. İstediğin kadar. Allah Allah.
Konumunda haklı yani. Niye bu kadar yükseliyorsunuz ki?
Size ne oluyor Özgül Hanım? Yani dün bir, bugün iki.
Ne münasebet? Dün bir bugün iki.
Kadın rahatsız olmuş.
Ben burada geldim iddialıyım. Hepiniz buradan gidersiniz, ben yine kalırım.
Kız bence o bizim kazandığımız için uyuyamadı. Onu bahane ediyor.
Pardon. Nereden kazandın? Haksız kazandın.
Niye haksız kazandım?
Evet, haksız kazandın.
Kura çektik.
Berabere kaldın.
Kura çektik.
Haksızlık. Haksızlık işte bu.
İşte kalbimiz temiz ki biz aldık.
Haksızlık. Ama benim kalbim sana onu helal ettim. Onu düşün.
Kalbimiz temiz ki biz aldık.
Ben helal etmedim. Benim hakkımı sana helal etmedim.
Meltem ve Tülin Hanım'dan bir türlü enerji alamıyorum. Negatif saçıyorlar ayol. Negatif. Birbirlerini yediler resmen.
O gözlerinin altına ne oldu dün akşam? Uyuyamadın mı yoksa?
Uykusuzluğumun tek suçlusu Fatma.
Aa, ne yaptım kız? Ansızın odana mı girdim?
Neden?
Ya sabaha kadar seslerinden uyuyamadım ya. Sabaha kadar tepindiler.
O ne demek ya? Ne yaptık biz?
Bardak fırlatmalar mı dersin, çığlıklar mı dersin?
Evet Fatma, aynı sesleri ben de duydum. Doğru söylüyor.
Aa, niye?
Ağlamalar mı dersin? Bana bir var ya.
Yediler gece birbirlerine.
Ama neden?
Ya seslerinden uyuyamadım.
Bak sorsana Çiğdem bu kadar duymuş yani ayrıntısını da biliyordur.
Onun zaten ben neden uyuyamadığını biliyorum da Fatma neden uyuyamadı?
Ha. Ya Fatma sen kendini evinde mi zannediyorsun ya? İnsan bir saygı gösterir. Otel odasındasın. Sağında başka misafirler, solunda. Bu kadar bağırılıp çağrılıp ağlanır mı?
Geceki kavganı kulise taşıdın. Telefonla kiminle konuşuyordun bilmiyorum ama annemle babamla sırf beni dünyaya getirdiler diye. Ondan sonra tuttu annemin bütün aylıklarını Fatma'ya veriyorum. Bir de burada kavga etmişsin, gitmişsin Fatma Hanım'la kavga ettiğini annene söylemişsin. Annen de demiş ki tabii ki ben torunlarıma vereceğim. Ben ölene kadar da maaşım torunlarımın demiş. Sen kuliste kriz geçiriyordun.
Buna gerek yok ki, videoda zaten gördün.
Ne? Sen Fatma'yla şu an bu program için konuşuyorsun. Buradan gittiğin gün bütün ilişkini keseceksin sen.
Niye keseyim ya?
Evet, sen annenle babana, bak sen annenle babanı seni dünyaya getirdikleri için haftada bir ziyaret etmek zorunda kaldığını söyledin.
Hayırdır yani? Ben.
Evet, kulaklarımla duydum kuliste.
Ya Meltem lütfen yalan konuşma ya. Benim kadar her gün annesini babasını ziyaret eden yoktur.
Hiç de yalan konuşmuyorum. Hayır. İşte mecbur kaldığın için hakkını helal etmediğini, Ben bir evlat için, hayırlı bir evlat için, evet hayırlı bir evlat için, bu dünyada oldukları için, gözükmek için anneni ve babanı ziyaret ettiğini söyledin.
Benim... Hakkımı helal etmedim mi?
Sen
Nokta.
Meltem lütfen yalan
bunları nereden...
Sinir krizi geçiriyordun.
söyleme bana.
Hayır bak nasıl sinir krizi geçiriyordun?
Meltem benim annem babam hakkında konuşamazsın, bu bir.
Hayır kuliste de sinir krizi geçiriyordun işte böyle.
Tamam mı?
Bak para için kavga eden sensin.
Terbiyesizleşme.
Puan için kavga eden sensin. Ben buradan çıkınca, burasından çıkınca biz gelinle hiçbir şey konuşmuyoruz. Çünkü biz bu kadar yani para hırsımız yok, kayla almıyoruz. Hele sizleri hiç almıyoruz.
Ben...
Sen sabahlara kadar kavga ettin Fatma ya.
Bir sus.
Meltem!
Camlar kırılıyordu, otel inliyordu.
Bir sus artık ya, sus!
Otel inliyordu. Senin sesinden ha böyle bağırıyordun işte, duydunuz gördünüz.
Bir sus.
Aynen böyle bağırıyordu.
Bir sus da biz de konuşalım. Pes artık ya.
Sen otelde değildin.
Pes artık.
Sen duymadın.
Tamam, ben otelde değildim.
Meltem!
Sen evine gittin uyudun mışıl mışıl.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam, ben otelde değildim.
Sen hiç konuşma.
Pes artık, yemin ediyorum gerçekten pes artık.
Ha, duydun mu?
Sen bunları nereden duydun? Sen bunların hepsini...
Otelde kadın da duymuş resepsiyon.
Kurgu yapıyor ya, kurgu yapıyor ya. Lütfen Meltem ya.
Ya ne kurgusu be?
Benim anam babamı karıştırma, bunu söyleyeyim sana.
Resepsiyon, resepsiyon.
Meltemciğim, benim için paradan önemli şeyler var. Gelinim ve ailem.
Gittik ya buradan otele. O haksız puanlamaları konuştuk.
Evet.
Benim bayağı bir sinirlerim bozuldu. Bayağı değil, ciddi anlamda bozuldu. Artık sinirimi bir şeylerden çıkardım. Ya sürekli 2, 2, 2, 2'nin üstüne bir not, bir puan bilmiyor bizim görümceler. Onlar yüzünden 100 bini kaçırdım, 5 binleri kaçırıyorum yani. Tabii ki de haklıyım. Güzel dedim, tabak çıkarıyorum abla. Bu dedim yapılan şimdi reva mı yani bana dedim.
Sen bunun görümcesi kavgasını görümcenle mi ettin?
O da sinirlendi.
Ama sana puan veren görümcen değil ki.
Değil, tabii ki de değil de ne yapayım, kimle edeyim kavgasını? Onunla ettim tabii ki de.
Bir üst kata çıkıp Kübra'nın görümcesiyle etseydin.
Ay yok, sonra odamıza geldi. Ansızın puan istedi derler.
Güçlü dur. Ben karşımda güçlü yarışmacı isterim. Bu kadar benden korkma ya.
Hayatım, senin neyinden korkacağım? Sen bence kendinden korkuyorsun da. Sen hiç güçlü de değilsin, kusura bakma. Güçlü olman için, bana yetişmen için senin var ya bayağı bir çaba göstermen lazım. O çaba da sende yok.
Hayatım, kaçmak istiyorsan seni gönderelim. İşi zorlama.
Gönderelim derken...
Arkadaşlar siz burada sadece ikiniz mi varsınız? Biz ne güne duruyoruz?
Kübra'cığım, ya sen kimsin? Ben senin neyinden korkacağım? Ya sen önce bak kendine, kendi gölgenden bile korkan insansın. Ateş olsan kendini bile yakamazsın.
Ya adamları aramışlar yukarıda aşağıda kıyamet koparıyor. Hangi odada kim kalıyorsa uyarın demiş ya, resepsiyon söyle daha.
Şimdi pardon Meltemcim, anne baba karıştırılmasın. Tamam. Tamam, kim yükseldi? Otelde kim kavga etti?
İyi yaptım, gürültü de yaptım, iyi yaptım.
Kim yapmadı? Yani şey yapmayın.
İyi ki uyutmadım seni.
Bak.
Ama lütfen sakin olun bayanlar, sakin olun.
Oh!
Birazcık relax.
Vallahi gerçekten.
Biraz sakin olun gerçekten.
Nabızlar yükseldi bayağı.
Siz zaten demiyor muydunuz? Bu insanlar ikiyüzlü. Niye şimdi bu kadar ortalığı ferfereye veriyorsunuz ki?
Ben burada seni zaten sevmiyor ve istemiyordum ama bu saatten sonra selam sabah da vermeyeceğim. Para için annesiyle babasını görüşmeyi kesen insanla benim asla işim olmaz.
Meltem, ben annemle babamla niye görüşmeyi keseyim ya?
Asla. Asla. Beni ilgilendirmiyor. Asla.
Terbiyesizleşme ya, lütfen ya.
Para için sen anneni babanı değiştin.
Lütfen ama ya. Sanki benim ailemin içinde yaşıyorsun.
Asla. Asla.
Lütfen insanları sevdikleriyle vurma
Kulaklarımla duydum.
Lütfen.
Meltem.
Ben vurmuyorum,
Meltem Hanım,
Ben seni iki çocuğunla vurmuyorum
duyduklarımı söylüyorum.
anneyi babayı karıştırmayınız.
Meltem.
Boş verin,
Ben duymuyorum,
Annem babam seni
anneyi babayı karıştırmayın.
sen yoktun.
ilgilendirmez, tamam mı? Ben anamla babamla da her gün gelip giden bir insanım.
Tabii ki beni sen reddetmişsin. Sen reddetmişsin. Beni niye ilgilendirsin? Bana ne?
Kurban olun benim anamla babama.
Ben niye kurban olayım? Ben Allah'ım var. Başka hiç kimseye kullan işim olmaz benim.
Abla ne oluyor?
Annemle babamı karıştırıyor.
Ne alaka, hayırdır? Ne oldu bir anlatın
Terbiyesiz.
Sen terbiyesizsin.
ya. Ne oluyor?
Terbiyesiz diye konuşma benimle. Terbiyesiz sensin.
Ha, tamam, bu da oldu. Tülin Meltem ablamı çıldırttı.
Ya Kübra, kazanmak için neler yapıyorsunuz burada ya? Milletin modunu düşürün diye aileden girersiniz. Yemekte farklı şeyler bulursunuz. Dün akşam bunları konuştunuz. O yüzden de bütün gece uyuyamadınız kesin.
Hayatım itiraf ediyorlar zaten. Bak bağırdığını, görümcesiyle tartıştığını kendi itiraf ediyor.
Evet, sizin haksız puanlarınız yüzünden Kübra.
Benim Hayatım sen
Sen diyorsun, beddua ediyorsunuz ya hani Çiğdem'e kazandı diye. Acaba onlar da mı size beddua etti?
kimseye kendine gel istersen, kimseye beddua etmedim.
Siz hakkınızla mı aldınız? Hakkınızla mı aldınız siz?
Etmem de, sadece hakkımı helal etmiyorum dedim
E bu ne oluyor?
Tamam da ne hakkı var ki ya onun benim üstümde?
Meltem abla. Beddua mı bu?
Ne hakkı var?
Ya
Verdiği 2 puanları mı? Kekime verdiği parfümlü 2 puan mı?
onu da kendisine sor.
O mu hak?
Bakalım ilk 3 puan kime gidiyor? Bakalım balataları yakan gelin kim? Hangi gelin? Çektik. Ay. Kız Kübra sen iki tane mi çocuğun?
Evet. 3 tane var bilemedim.
3 tane onun.
3 mü? Ben 2 zannediyordum.
Ben de iki zannediyorum.
Ben 3 tane var benim çocuğum Fatih Bey.
Tutmadı abla, birini unuttun çocuğun. Çocuğun birini niye unuttun? 3.
İki dedi. Ama görmedi demek ki.
Bilemediniz.
Ama ruh haliniz bilmiyorum artık konuşun.
Kübra bir dakika, sen bir şey söylemeden önce bir şey söyleyebilir miyim ablama? Abla buradaki görümcelerin hiçbirinde acıma, insaf, adaletli bir dağıtım sistemi yok. Sen niye 3-3 verdin ki o tabaklara? Keşke 2-2 verseydin ya. Bunların hiçbiri hak etmiyor aşkım ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir laf vardır ya, her hayırda bir şer, her şerde bir hayır vardır.
Doğru, haklısın.
Bunda da bir hayır vardır. Bunları ben bu şekilde düşünüyorum. Kalbinin ekmeğini yiyor herkes, gönlüne göre, yüreğine
Haklısın abla. Doğru, haklısın.
Özgül Hanım bittiyse ben şimdi size bir sorum var.
göre. Onun için aynen.
Yani bu balataları yakma ne demek yani? Ne demek istediniz?
Ya bu özür dilerim. Şaka babında derler mesela arkadaşlarım, aa sen balatalarımı yaktın. Hani araçta böyle balatalar. Çünkü neden?
Kamyon mu demek istediniz o zaman?
Hayır, kamyon demedim. Ya lütfen yanlış algı. Çünkü kalp kırılıyor, kırıyoruz, kırıyorsunuz.
Yok.
Hani üzülüyorum sonrasında kızlar ya lütfen.
Yani gergin olduğumu anladınız.
Kübra'cığım sen gerginsin, böreğin gergin.
Böreğini yedim. Ben de gerildim. Yani
Ama nedeni neden biliyor musunuz? Çünkü sizin verdiğiniz puanlardan dolayı gerginim.
bakın, özür diliyorum, özür diliyorum.
Özgül Hanım, biz aracın balatalarını yeni değiştirdik. 0 kilometre. Yani balataların yanmış olması imkansız.
Süper. Hayır, ben ona vücut dilinle söylemek istedim.
Artı enerjinizi tam yoğunlaşamadınız.
Evet, Meltem Hanımcığım, Meltem Hanımcığım.
Böyle yoğunlaşacaktınız, kurban olayım. Bak 3'e 2'yi basıyorsun.
Evet abla, doğru söylüyor Meltem abla.
Meltem Hanımcığım, doğru çünkü bazen %100 hisler cevap vermiyor akabinde, enerjilerle alakalı.
Yani
Meltem ablanın dediği gibi yapacaktın ablacığım.
Balata.
Seni her sıkıştırdığı yerde bak enerjilerimizi yoğunlaştıralım, bizi bul, bize 5 ver diyor ya.
Ya çıldırmak üzereyim ya gerçekten.
İrem bir dur ya, bir dur.
Niye duruyormuşum ya?
Daha iki kelime edemedim, müsaade etmiyorsun ya.
Niye duruyormuşum? Etme, etme görümcem.
Ya benim tabağım.
Ama bizim tabak.
Ama benim de görümcem, benim görümcem yorumluyor.
Tamam da ben tabağımı savunamadım.
Benim görümcem.
Daha niye üç verdiğini algılayamadım ya.
Benim görümcem yorumluyor.
Zaten onu 2 verecekti, 3 verdi.
Ya balata dedi, yok kamyon dedi.
Acıdı da kadın sana 3 verdi.
Ya şu
2.
Evet, özür dilerim, özür dilerim.
saygısızlık yapma da bir sus. Bana
Saygısızlığı
Balata derken yanlış
bir dakika, bir
sadece sen yaparsın.
anlaşılmasın. Bu espri babında hani...
dakika.
Arabada çocuk buldun, balataları yaktın. Benzini var mıydı, yakıtı var mıydı?
Niye? Tamam, tamam, neyse.
Ya bir durun da ben sorayım. Sen bu bir balata dedin.
Tamam işte.
Acıdın 3 verdin ya. Acıyıp 5 verseydin. Zaten balata yanıkmış.
Ya bir dakika.
Yeter ki ver, acı ver, acıma ver, ver de ver.
Abla 5 versen de Kübra teşekkür ederim demezdi.
Allah aşkına.
Memnun olan bir insan değil.
Ya sana mı soracağım neyi beğenip beğenmeyeceğini? Görümcen doğru düzgün şey de yapamıyor. Burası ne? Otosanayi mi burası ya?
Ben anlamadım ki.
Allah aşkına ya. Mutfak mı burası?
Beğenmemiş, kalbini kırmamak için o tarz yorum yapmış.
Ya.
2 vermediğine dua et, dua.
Hayatım olmaz olmaz.
Kadın sana 3 versin diye ağzından bir ton güzel laf çıkarır. Şu tabağa 3 versin diye ya.
Evet. Evet,
Ya
Otur bir
haklı.
içini yorumlasın
dua et ya.
Bir saniye, bir saniye.
razıyım. Arabanın altına yatıp da bu abi usta.
Meltem abla.
Bir dakika usta, bunun bir fren balatalarına bak. Bir jantlarına bak, bir tekerine bak. Gaz kaçırıyor mu, yağ yerinde mi demedik ki.
Balatayla jantın ne alakası var?
Özgül Hanım, sanki bir görümce gibi tadıma gelmemişsiniz de araç muayenesi yapmaya gelmişsiniz gibi davranıyorsunuz. O zaman sizin de ağzınızın balataları aşağıya inmiş, damak zevkiniz yok o zaman.
Olabilir.
Piston aşağı inmiş o zaman.
Belli bir yaştayım kuzum, olabilir.
Yani daha arabayla ilgili hangi alet varsa uydurayım.
Evet. Olabilir evladım, bebeğim, yavrum. Belli bir yaştayım hayatım. Olabilir, kabul ediyorum.
Ya ben de 30 yaşında bir kadınım ya.
Yok.
Yani şu yemekleri niye doğru düzgün anlamlıca bir yorum yapamıyorsunuz ya? Ya burası mutfak arkadaşım. Mutfak otosanayi sitesi değil.
Tamam.
Ya vallahi bak ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Daha gerginliğiniz geçmemiş.
Aa, şov yapma.
Üzülüyorum size. Gerçekten hala gerginsiniz.
Bak sen bana güzel puanlar ver.
Yarın bize enerjiyle gelme. Kurbanın olayım. Dışarıda bırak.
Bak var ya ben o mutfakta nasıl şakır şakır oluyorum. Sen sonra bana düşük puanlar, saçma sapan puanlar veriyorsun. Enerjin düşük diyorsun ya. Hele şu tabağıma da bakacağım.
O tabanda bin basarız.
Bir dakika.
Sen yeter ki ver.
Otosanayi'den ne çıkmış?
Hala öylesin yavrucuğum ya. Hala öylesin.
Ben 5 verdiğimde niye oynamadın?
Biraz sakin ol kuzum ya.
Bana söyler misin?
Teşekkür bile etmedi.
Burada neyi, balat olarak neyi gördün?
Sakin ol. Hayır hayır, senin gerginliğini. Börek yanmamış.
Balataya mı benzettin?
Hayır, sen
Yani
Beğenmemiş. Abla
gerginmiştin.
bir şey
beğenmedim de.
Gerginmiştin.
İçine çekmişti.
söyleyeceğim.
Anladın mı?
Bir saniye.
Şunun içindeki, bak şunun içindeki bol malzemeyi görüyor musun?
Dönmedi kaldı çocukların beni ya Allah aşkına ya.
Dışındaki galeta unlarını görüyor musun? Yazık günah ya, yazık günah. Vallahi emeğime boş yazık günah. Canı sıkılıyor 2 veriyorlar, canı sıkılıyor 3 veriyorlar ya.
Kübra, peki sana 5 versem, ona 5 versem, üçüne de 5 mi vermek gerekiyor? Hani hepinizi mutlu etmek adına sabrediyorum, susuyorum.
Abla.
Ben burada çünkü kendime saygımı aşmak istemiyorum. Otokontrollü bir insanım. Fatih Bey'i çok seviyorum. Ekip ve arkadaşlarımızın hepsini çok seviyorum.
Hayatım onda
Hadsizlik olsun istemiyorum. Gereksiz tartışma ya da ben de şu anda balataları yaksam burası haşa uçar şu anda. İnan bana.
Yani bana ne, bana ne, sizin kimi sevdiğinizden bana ne Özgül Hanım.
İnan bana. Lütfen. Lütfen.
Ben tabağımı söylüyorum, niye anlamıyorsunuz ya?
Ben buna 5 versem, buna ben 5 versem, buna 4 versem, buna 5 versem ne olacak?
5 verme. 4 ver.
Hepinizi mutlu etmek için ben puan mı veremeyeceğim ya? Sen ne diyorsun bana?
Ya bana 4 ver, 4.
Sen ne diyorsun?
Mantıklı bir yorum yapamıyorsun. 4 verseydin o zaman.
Hayırdır canım sen, hayırdır?
Niye 4 vereyim? Doğru düzgün yorum yapamadın ya.
Buna aslında iki özden söylüyorsam bu tabak, ben kalbimin ekmeğini yiyen insanım elhamdülillah çok şükür.
Yemekte balata buldun.
Ben gerçek anlamda verseydim senin hatırın kırılmasın diye bir puan daha yükselttim. O da Fatih Beyciğim diyor ki gelinlerimizi üzmeyelim, kırmayalım.
Tamam da
O manada. Ama anlayamazsın çünkü senin burası açık değil.
Jüpiter Hanım, tamam.
Burası yeryüzü Merkür, Uranüs, Satürn. Lütfen.
Sen orada ne yedin? Orada ne yedin sorabilir miyim?
Balata.
Yediğin şey neydi?
Ya ne oldu?
Sizin tabağınız.
Balata yedi.
Otosanayi gibi bir şeyler duydum.
Balata mı yedin?
Nedir o?
Enerjileri çarpıştı.
Evet. Şimdi buna Fatih Beyciğim 5 versem, buna 5. Evet, bunu gönlü kırılması diye manevi olarak verdim.
4 ver.
Normalde 2 ama ben 3 verdim. Öyle vermek istedim.
Fatih Bey
İyi niyeti.
Evet.
otosanayi sitesi gibi tabağında bir tane yemekle ilgili yorumu yok. Yani balata dedi, kamyon dedik, çocuk dedik ama yemeği konuşamadık.
Buna 5 verdim. Buna da 3 verdim. 2 verdim. Yok, 2 vermedim. 3 verdim.
Bak sana söyleyeyim mi? Kadın diyor ki bak bu aşkla yapmış, çok güzel yapmış. Yani lezzetli yapmış demek istiyor kadın.
O motor yağıyla mı yapmış?
Herkes bunu anlar.
Bak anlayan anlıyor zaten.
Bu diyor ki gergin, hiç severek
Bu arada da
Bu da karışık.
yapmamış, lezzet yok diyor.
Bu da karışık.
ya tamam bırak ya.
Ben sana 5 verdiğimde de sen oynamadın.
Vallahi Özgül abla o zaman sizin de piston aşağıya inmiş. Ben artık söyleyecek bir söz bulamıyorum size.
Herkes dışarı.
Tamam, araçlar çarpıştı şu an.
Yani inanılmaz değişik bir ortamda gerçekten.
Bir çarpışan otomobil oldu.
İnanın bazen duyuyorum birdenbire ses yükseliyor, bir şey oluyor, ne oluyor falan.
Sinirden gülüyorum ya, yemin ederim.
Hepimiz aynı, hepimiz aynı.
Evet.
Ay artık.
İlk tabağı 5 puan alan tabağı tutuyoruz.
Aşk gelini.
Bu Çiğdem'le Fatma. Acaba hangisi 5 puan aldı? Bakıyoruz. Aşk gelini bu.
Aşk gelini.
Aşk gelini, bakalım kimmiş bu?
Evet. Son dakikalar. Fatma mı? Çiğdem mi? 5 puan aldı. Çekiyoruz. Çektik. Fatma.
O aşk gelini benim.
5 puan. Aşk gelini.
Ben kafası karışık gelin oldum.
Kafası karışık.
Teşekkür ederim Özgür abla.
Gelin görümce bir araya gelince, yansın kazan gıybeti görsen puan az verilince.